Selam. Bugün tıp fakültesi seçmeden önce izlemeniz gereken videolar serisinin ikincisi ve son kısmına geldik. Tıp fakültesini neden seçmemelisiniz? Neden doktorluk size göre bir meslek değil? Serinin ilk videosuyla aynı kıyafetlerle olduğumu fark etmiş olabilirsiniz. Çünkü aynı gün çekiyorum arkadaşlar. Maalesef bir TUS çalışan TUSiyer olarak o kadar çok boş vaktim olmuyor ve bir oturuşta genelde iki video çekmeye çalışıyorum. Onun için bu seriyi bir oturuşta çekiyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Serinin ilk videosunu görmediyseniz hem alttaki linke ilk videoyu koyacağım hem de sol üst kısma koyarım. Ama bu videoyu izledikten sonra izleyin onu da. Şimdi hemen izlemeyin. Acelesi yok. Merak etmeyin. Serinin ilk videosunda neden tıp seçmelisiniz? Tıp fakültesinin iyi yanlarından bahsetmiştim. Bu videoda da seriye kötü yanlarıyla devam ediyoruz diyeyim. Kim olduğumdan bahsedeyim hemen. Ben Kardelen. Zaten kanaldan da adımı görmüşsünüzdür. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi 2020 mezunuyum. 2020 hatta 21 de sayılabilir. Aralık sonu mezun oldum çünkü hani bir günde falan kazandım ama diplomamda büyük ihtimalle 21 yazacak herhalde. Her neyse, çok önemli değil bunlar, küçük ayrıntılar. Şu an tıpta uzmanlık sınavına yani TUS sınavına çalışıyorum. Ama tıp fakültesini 7 sene hatta 7,5 sene okuyan birisi olarak fakültenin iyi ve kötü yanları hakkında yeterince bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum. Onun için bu video serisini yapmak fikri geldi aklıma. Her neyse, zaten ayrıntıları ilk videoda açıklamıştım. Dediğim gibi bu videodan sonra onu da izlerseniz beni daha iyi tanırsınız diye düşünüyorum. Lafı çok fazla uzatmadan bu videoya başlıyorum ben. Bu videoda tıp fakültesini neden seçmemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Dediğim gibi kötü yanlarından bahsedeceğim. Onun için birazcık olumsuzluğa hazır olun. <laughs> Evet, ilk kötü özelliğimizle başlıyorum. Genelde insanlarda ÖSS'ye çalışırken bende de aynısı vardı çünkü oradan çok iyi biliyorum. Bu sınava çok iyi çalışacağım. İşte bu sınavdan sonra rahatlayacağım. Üniversiteye girince her şey çok güzel olacak. Sadece dişimi birazcık sıkmalıyım ve üniversiteye girmeliyim gibi bir psikoloji oluyor ama o iş öyle değil. Fakülteye girdikten sonra fakültenin aslında ne kadar zor olduğunu fark ediyorsunuz. Yani üniversite sınavı hiçbir şey onun yanında, öyle diyeyim size. <laughs> Bana hep derlerdi üniversite sınavları ÖSS'den daha zor diye. İnanmazdım. Öyle. Yani şeyi çok iyi hatırlıyorum ben. Zaten bu anılarımdan da bahsederim başka videolarda eğer istiyorsanız. Üniversite 1. sınıfa girdiğimde ben şok olmuştum. Çünkü ÖSS'den yeni çıkmışım. Çok sıkı bir ders çalışma temposundan yeni çıkmışım. Hani birazcık kendime gelirim, biraz dinlenirim falan diye beklerken pat diye çok karşı genetik dersleri, fizyoloji falan, böyle mikrobiyoloji, her türlü ders böyle birdenbire geldi. Böyle ne oluyoruz ya oldum, şok olmuştum. Ve tabii ki de büte kalmıştım. <laughs> İkinci sınıfta da zaten artık demiştim yani, bir kendime geleyim, bir ara senesi vereyim deyip ikinci senemi de kendi kendime ara senesi vermiştim. İkinci seneyi iki kez onun için okudum. Yani öyle. ÖSS'den sonra sadece bir yaz tatiliniz olacak ve ondan sonra gümbür gümbür bir atlı yarışı tekrar başlayacak, öyle diyeyim size. Üniversite gerçekten zor. Bilmiyorum neler duyuyorsunuz. Şu anki lisede neler konuşuluyor tıp fakültesi hakkında bilmiyorum ama gerçekten kolay bir fakülte değil. Çok çok fazla çalışmanız gerekiyor. Yani diğer bir madde olarak da şunu diyebiliriz hatta bence. Diğer tıp fakültesini okumayan tüm arkadaşlarınız gezip tozarken siz oturup it gibi sınava çalışacaksınız.
Öyle yani, yapacak bir şey yok. Maalesef tıp fakültesi öyle bir fakülte. Yani şöyle diyeyim size, ben 25 yaşındayım şu an. Tıp fakültesinden mezun oldum. Hala sabahtan akşama kadar it gibi ders çalışıyorum TUS sınavından dolayı. Yani öyle. Sürekli çalışacaksınız. Hayatınız boyunca çalışacaksınız. Buna hazır olun. Diğer bir maddeyle de bağlayabilirim hatta bunu. Ölene kadar ders çalışacaksınız. Buna hazır olmanız lazım. Yani eğer siz bir uzmanlık düşünüyorsanız bir kere zaten mezun olduktan sonra TUS sınavına gireceksiniz ve uzmanlığınızı yapacaksınız. Uzmanlık da genellikle 4-5 sene arasında oluyor seçtiğiniz bölüme bağlı. Uzmanlık yaparken de sınavlara giriyorsunuz. Yine öğrencisiniz ama aynı zamanda doktor öğrenci diyebiliriz. Yani asistansınız. Asistan dediğimiz sınıf sıfat oluyorsunuz. Asistanken de sınavlara gireceksiniz. Yine yeterliliğinizin olması lazım. Asistan olduktan sonra da uzman doktor olduğunuzda da eğer akademisyenlik düşünüyorsanız bir üniversitede akademisyenlik yapıp doçent, işte profesör falan olabilirsiniz. Akademisyenlik istemiyorsanız da yine ders çalışmak sizin için bitmiyor. Çünkü tıp gerçekten sürekli değişiyor. Başka şeyler çalışılıyor, sürekli başka deneyler yapılıyor, yeni ilaçlar bulunuyor, yeni pandemiler çıkıyor falan filan derken yani bunlardan dolayı sürekli çalışmanız gerekecek. Kendinizi sürekli yenilemeniz gerekecek. Bilgilerinizi sürekli tazelemeniz gerekecek. Şöyle diyeyim size, benim babam plastik cerrah. Adamcağız kaç yaşında? 63 doğumlu. 58. <gasps> Babam yaşlanmış canım babam. Ay maşallah. Genç duruyor. Yani adam 58 yaşına geldi. Profesör öyle diyeyim. Hala eve geldiğinde ders çalışıyor. Hala sürekli kongrelerine gidiyor. Kendisini sürekli geliştiriyor. Hala textbooklar okuyor. Sürekli kendisini geliştiriyor. Sürekli yeni bir şeyler öğreniyor. Çünkü doktorsanız böyle olmak zorundasınız. Mezun olduğunuz senenin bilgileri varsa sizde sadece siz yeterli bir doktor değilsiniz. Çünkü dediğim gibi tıp, tedaviler sürekli sürekli değişiyor ve kendinizi sürekli bilgilerle güncelleyerek taze tutmanız gerekiyor. Ölene kadar ders çalışmaya hazır olun. Bu diyeceğim şey hem fakülte okurken hem de meslek açısından geçerli. Hem fiziksel hem de psikolojik olarak çok yıpranacaksınız. Sınav haftalarının olduğu zamanlarda ben çok gece sabahladığımı bilirim. Onun dışında şu anda öyle. Yani bazı geceler diğer işlerimi yetiştirebilmek için uyumadığım zamanlar oluyor. Hem fiziksel olarak yoruluyorsunuz hem de sürekli bir kendini yeterli hissedememe. Yani en azından bende öyle oluyor. Mesleğinizi yaparken de eminim ki öyle olacaktır. Sürekli kendinizi daha iyisini getirmek istediğiniz için ve iş yükünüz de çok fazla olduğu için sürekli ayaktasınız, sürekli bir yere koşturuyorsunuz, sürekli hastanız aklınızda. Yani bir hasta geliyor, diğer hasta çıkıyor ama sizin aklınız hala o hastada. Hala başka şeyler düşünüyorsunuz. Hala beyniniz sürekli çalışıyor. Böyle olunca da iş yükü gerçekten gereğinden fazla bir <laughs> meslek oluyor. Yani hem fiziksel çok yorulacaksınız hem de psikolojik olarak çok yorulacaksınız. Buna hazır olmanız lazım.
Tükenmişlik sendromu denen bir durum. Yani bu biraz daha tabii mesleğinizin ileriki senelerinde olacak ama bize dahiliyenin onkoloji stajındayken, yani kanserle ilgilenen stajındayken anlatmışlardı. Tükenmişlik sendromu gerçekten en çok görülen mesleklerden bir tanesi de doktorluk. Çünkü gerçekten geceniz gündüzünüz yok. Gece gündüz sürekli çalışıyorsunuz. Sürekli hasta insanlarla iç içesiniz ve bu da tabii ki de size çok fazla bir yıpranma yapıyor. Çalışma şartlarınız çok kötü. Hiç iyi değil. Yani 36 saatlik nöbetler tutuyorsunuz. 36 saat boyunca hastanede kalıyorsunuz. Ya bu demek değil ki tek meslek böyle. Tabii polisler, askerler, onların da çok uzun saat nöbet tuttukları zamanlar oluyor ama ben doktorluktan bahsediyorum. Diğer mesleklerde yapmadığım için bir bilgim yok. Çok uzun saatler çalışıyorsunuz. Sürekli bir yıpranmışlığınız oluyor ve gerçekten tükenmişlik sendromuna giren mesleklerin birinci sırasında doktorluk. Diğer bir kötü yanına gelelim. Eğer empati yeteneğiniz çok kuvvetliyse ve karşınızdaki insanın dertlerini gerçekten içselleşip kendi derdinizmiş gibi yaşayan biriyseniz bu meslek size uygun olmayabilir. Çünkü günde sizin bir sürü hastanız olacak. Doktorların en çok hasta baktığı ülkelerden bir tanesi Türkiye zaten. Günde en az 300, 200, yani bir sürü hastanız olacak. Tabii gittiğiniz bölüme göre de değişir ama acildeyseniz diyeyim size günde 300 hastayı çok rahat göreceksiniz. Ve siz her gördüğünüz hastayla bir duygusal yakınlık kurarsanız, bu duygusal yakınlık dediğim şey yanlış anlaşılmasın lütfen. Hani bunda bir içselleştirmeden bahsediyorum. O kişinin yaşadığı acıyı yaşamak, o kişinin yaşadığı acıyı içselleştirmekten bahsediyorum. Çünkü empati yeteneği fazla gelişmiş insanlarda karşıdakinin acısını kendisi yaşıyormuş gibi hissetme özelliği oluyor. Eğer böyle biriyseniz çok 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 yıpranırsınız bu meslekte. Maalesef ki hastalarla olan duygusal bağınızı birazcık korumak zorundasınız. Yani hastayla olan ilişkinizde mesafeli olmak zorundasınız. Hastayla çok fazla empati kurmamaya çalışmak zorundasınız. Yeri gelince gerçekten sadece semptomlarıyla düşünmek zorundasınız. Çünkü o duygusal bağı kurarsanız her hastaya özellikle çok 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 yıpranırsınız. Yani düşünün 300 kişi geliyor. Siz 300 kişinin derdini dinleyip üzüldüğünüzü düşünün. Ne kadar yıpranırsınız yani. Onun için eğer çok fazla empati yeteneğiniz gelişkinse ve karşınızdaki insanın dertlerini çok içselleştiriyorsanız en azından klinik bir doktorluk size uygun olmayabilir. Yani temel bilimler de seçebilirsiniz. Biyokimya, mikrobiyoloji, yani laboratuvar doktorluğu da yapabilirsiniz. Klinik bölümleri size önermem eğer böyle bir kişiyseniz.
Yep.
Gelelim para mevzuna. Arkadaşlar genelde ülkede, yani bu dünyada da öyle herhalde, sadece bizim ülkemizle alakalı değil ama doktorların çok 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 böyle yüksek meblağlar kazandığını sanan, aşırı lüks bir hayat içinde olduğunu sanan insanlar var. Arkadaşlar böyle bir durum yok. Tabii ki de ortalamanın üstünde bir maaş alıyorsunuz. Tabii ki de hayatınızı idame ettirmeye gayet yetecek bir maaş alıyorsunuz. Ama ve lakin asla sanıldığı kadar yüksek yüksek meblağlar alınmıyor. Yani burada direkt paralardan bahsetmek de doğru olur mu ne kadar bilmiyorum ama gerçekten öyle sanıldığının aksine işte yok 30 bin 20 bin falan yok öyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten öyle paralar kazanan doktor da yani vardır ama her meslekte vardır o uç paraları kazanan insanlar. Yani emin olun 2-3 senelik bir mühendis kadar para kazanıyorsunuz. Benim yani 2 senelik mühendis arkadaşım var. Ondan daha az kazanan doktor tanıdıklarım var. Öyle diyeyim size. Sanıldığı kadar çok bir para kazanılmıyor.
Şiddet mevzularından birazcık da bahsetmek istiyorum. Şöyle diyeyim size, çok fazla hastanede korunmuyorsunuz maalesef ki ve yani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama sinirleniyorum bu konuları düşündükçe. En basitinden şöyle diyeyim size, siz AVM'ye bile metal dedektöründen geçerek girmeniz gerekirken, silahla giremezken AVM'ye bile, yani bir alışveriş merkezine bile, hastaneye elinizi kolunuzu sallayarak silahınızla bıçağınızla girebiliyorsunuz. Yani diyecek bir şey yok. Çok büyük bir korumanız yok, öyle diyeyim size. Yani siz insanların hayatını kurtarmaya çalışıyorsunuz ama sizin hayatınız kayabiliyor insanların hayatını kurtarmaya çalışırken. Maalesef bunun değişmesi dileğiyle diyeyim yani. Keyfimi kaçırmayacağım. Ama mesleğinizi yaparken çok büyük bir güvenliğiniz yok. Üzücü olarak öyle. Nöbet mevzusundan çok azıcık bahsetmiştim ama bir de madde olarak ayrıntılı bahsedeyim. Klinik bir bölümdeyseniz, yani klinik bölüm derken neyi kastediyorum? Hasta ile iletişim kurduğunuz bölümler klinik bölümler oluyor. İşte kadın doğum, genel cerrahi, göz hastalıkları, plastik cerrahi, bunun gibi bölümler. Bu bölümlerde siz 36 saat boyunca hastanede duruyorsunuz. Yani şu an bunun değiştirilmesi için çok çabalıyoruz doktorlar <laughs> olarak gerçekten. Ama yani yakın zamanda değişecek gibi durmuyor. Umarım değişir. Umarım bu videoyu bir sene sonra izlediğimde vay be o zamanlar 36 saat nöbet tutuluyormuş derim. Ama çok zannetmiyorum ama umarım diyeyim. Yani şu an şöyle diyeyim size. Siz hastaneye sabah 8'de giriyorsunuz. Normalde işte hastaneden kaçta çıkıyorsanız her bölümde değişir bu. Genel cerrahideyseniz 8-9'a kadar sarkar. Ne bileyim daha normal rahat bir bölümdeyseniz 4-5 olabilir. Ama o saatte çıkmıyorsunuz eğer o gün nöbetçiyseniz. O gün sabah 8'e kadar nöbet tutuyorsunuz. Sabah 8'de nöbetiniz bittikten sonra tekrar çalışma gününüze devam ediyorsunuz. Yani sabah 8'de hastaneye giriyorsunuz. Ertesi gün akşam 9'da hastaneden çıkıyorsunuz. Zaten bu işte nöbet sonu off dediğimiz olay, nöbet tuttuğun günün ertesi günü izin verilsin. Yani izin gibi değil de en azından o gün çocuk bir eve gitsin uyusun yani. Çünkü 36 saat uykusuz bir insanın eline insan hayatı bence verilemez, verilmemeli. Doktordan 36 saat uykusuz kaldıktan sonra bir insan hayatını kurtarması beklenemez. Ama farkında olun, böyle bir durum var. Daha böyle ciddi şeyler söyledikten sonra biraz daha tatlı bir şey söyleyelim, daha neşeli bir şey söyleyelim. Her tanıştığınız yeni insana mesleğinizi söylediğiniz anda o kişinin özel doktoru oluyorsunuz ve bundan <laughs> kaçamıyorsunuz. Çünkü hani yani ne bileyim, kibar insanlarız biz de, hani Türkler olarak kibar kişileriz. Birisi size semptomlarını anında söyleyince siz de yani şu an mesleğimi yapmıyorum, şu an işte hastanenin dışındayım, bakmayayım size demezsiniz yani. Ben demem, hani diyen doktoru da tanımıyorum açıkçası. Gerçekten orada kafanızı yorup dinleyip gerçekten hani semptomatik tanıya gitmeye çalışıyorsunuz, kafanızı yoruyorsunuz falan. Yani mesleğinizi yaptığınız saatler dışında da çok sık yapıyorsunuz. Daha bazen ben böyle yeni tanıştığım insanlara mesleğimi söylemesem mi acaba, işte ne bileyim muhasebeciyim falan mı desem <laughs> falan diye düşündüğümde oldu açıkçası ama öyle.
Yeni tanıştığınız kişiye mesleğinizi söylediğiniz anda o kişinin özel doktoru olmaya hazır olun. Evet öyle. Şu an aklıma gelen kötü yanlar bunlar. Eminim daha fazlası da vardır. Her ne kadar iyi yanlarını söylesem de kötü yanlarını da söylemek gerekiyor çünkü. Eminim benim söylediğimden daha fazla kötü yanı da vardır. <laughs> Eğer aklınıza geliyorsa başka kötü yanlar, onları da yorumlara yazın. Çünkü bence bir fakülteyi, bir bölümü, bir mesleği seçmeden önce gerçekten kötü yanlarını iyice bilmek gerekiyor. Ben babam doktor olduğu için kötü yanlarını bildiğim halde bunları kabul ederek doktorluk seçtim. Onun için de gayet mutluyum. Ama bu kötü yanları hakkında hiçbir bilgisi olmayan bir insan tıp fakültesi seçtiğinde, mezun olduktan sonra ya da okurken bunlarla karşılaştığında gerçekten büyük bir yıkıma uğrayabiliyor ve fakülteyi yarıda bırakabiliyor. Çok da böyle tanıdığım arkadaşım var gerçekten. Umarım hepiniz çok sevdiğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Umarım hepiniz istediğiniz bölümleri kazanırsınız. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Benden görmek istediğiniz başka video tarzları varsa yorumlarda onları da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.